Merhaba Cafe Ruj takipçileri ve siz sevgili kovalar, çılgın kovalar, akıllı zeki kovalar ama çılgınlaştıkları zaman da önleri gözleri hiçbir şeyi görmez. Evet, kovaların böyle bir iniş çıkışları var ama bu çıkışlar içinde oldukça da eğlenceliler. Evet, ayın altısına kadar Venüs Yengeç Burcu'nda sizin çalışma hayatınızla ilgili uyumlu güzel beraberlikler var. Fakat ayın altısından sonra yeni aşklar, güçlü aşklar söz konusu. İş yaptığınız yedinci evinizde hem aşk ve hem işi bir arada götürebileceğiniz ortamlar söz konusu sevgili kovalar. Oldukça ilginçsiniz. Ayın yirmi beşinden sonra Güneş sizin altıncı evinizde ilerleyeceği için de iş yaptığınız insanlarla çok güzel iş bağlantılarınız ve güçlü ilişkileriniz olacak. Bu ay işler, aşklar biraz birbirine karışacak gibi sevgili kovalar. E bu arada biliyorsunuz Merkür beşinci evinizde geri gidiyor, retro. beşinci eviniz nedir? Aşk eviniz. Ayın on birine kadar eski bir sevgiliyle görüşme imkanınız olabilir. Mars, onunla yeniden yaşayacağınız bir enerji akışı da olabilir. Ayın on birine kadar biraz dikkatli olun. Çünkü Merkür on birinden sonra yaşadığınız bu ilişkinin çok yanlış olacağını ve artık eski bir sevgiliyle görüşmenin size hiçbir şekilde anlam katmayacağını anlamak zorundasınız. Çünkü hani e, değişen hiçbir şey olmadığını bu on bir hafta içinde göreceksiniz. Ama çok güçlü ve çok potansiyeli yüksek insanlar arasında olacaksınız. Ayın on birinden sonra enerjiniz çok yükseliyor. Bir de ayın on altısında yeni ay sizin aşk evinizde doğacağı için Venüs'ünüzün de yedinci evinizde Aslan Burcu'nda olacağı için ilginç bir evlilik teklifi de alabilirsiniz. Hatta ilginç aşklar da yaşayabilirsiniz. Bazılarınız kendinizden küçük birileriyle, bazılarınız da çok büyük birileriyle aşk, aşk yaşama fırsatları doğacak. Tabii ki seçim sizin. Bu arada Satürn ayın on altısından sonra son bir kez sizin meslek ve kariyer evinizde retro yapıyor. Uzun süredir ihmal edilmiş konular yeniden gündeme gelecek. Hatta hak ettiğiniz şeyler eğer verilmemişse alma imkanınız olacak. Sümen altında bekleyen işleriniz de önem kazanacak. Fırsatlar yeniden ayağınıza gelecek ama iş konusunda biraz tereddütleriniz var. Aynı anda birkaç iş yapmak istemi arzunuz birazcık yarıda kalabilir. Hevesiniz kala-, kalabilir, yarım kalabilir. Çünkü çıkabilecek sorunlar Satürn Retro'da onuncu ev biraz sorun çıkartıyor. Ama bu sorunların üstesinden gelerek bilginiz artacak, tecrübeniz artacak, kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Ve tabii ki çok dikkatli olun. Ayın ikisinde, ayın ilk haftası, ilk günü Dolunay sizin on birinci evinizde olacağı için lütfen yeni tanıştığınız insanları gözünüzde büyütebilirsiniz ama ayın on birinden sonra bu insanların çok da önemli olmadığını görüp yeniden kendi hayatınızdaki akışa döneceksiniz. Evet sevgili kovalar, çok ilginç bir ay. Gerçekten çok ilginç. Bakın, izleyin, kendinizi izleyin. Muhteşem sonuçlar sizi bekliyor.